Evet sevgili arkadaşlar, 5. sınıf matematik 1. dönem 2. yazılı sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Şimdi birinci sorumuzda 817 milyon 3745 sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 817 milyon demiştik. Dolayısıyla burası 800 milyon demiş. Dolayısıyla bu olamaz. 881 milyon dediği için bu da olmayacaktır. Çünkü 817 milyon demesi lazımdı. Dolayısıyla bu da gitti. Sonrasında 817 milyon demiş. Sonrasında 3000 demiş burada. Burası binler bölüğümüzdü. Sonrasında da 745 demiş. Dolayısıyla cevabımız burada C seçeneğidir. İkinci sorumuzda 47 milyon 856 bin 489 sayısının 100 binler basamağı. 100 binler basamağımıza baktığımız zaman burası birler bölüğü, burası binler bölüğüydü. Dolayısıyla binler bölüğümüzün içerisinde en üst seviyedeki olan kısmımız 100 binler basamağı oluyordu. Dolayısıyla 8 çıkmış oldu. Basamak değeri dediği için de 8'in sonuna 800 bin yapabilmek için 5 tane 0 koymamız lazım. Yüzler basamağındaki dediği için de yüzler basamağımız burada 4'tü. Basamak değeri dediği için de yine 400 alacağız. Sayı değeri deseydi 4 alacaktık ama basamak değeri dediği için bu şekilde 800 bin ve 400 alabiliriz. Dolayısıyla cevabımız burada A seçeneğidir. Evet, üçüncü sorumuza geldiğimizde öncelikle işlem önceliğinde hatırlarsak ne yapıyorduk? Öncelikle parantez içini yapıyorduk. Yani 18 eksi 6 yani 12'ye eşitti. Sonrasında üslü ifademiz varsa üslü ifademizi yapıyorduk. 2'nin ikinci kuvveti 2 tane 2'nin çarpımıydı. Yani 4'e eşitti. O halde burası 12 bölü 4 ifadesine gelmiş oldu. Yani 12'yi 4'e bölersek sonucumuz da 3'e eşittir. Dolayısıyla cevabımız da 3 olarak bulmuş olduk. Evet sevgili öğrencimiz, dördüncü sorumuzdaki örüntü sorusu. Örüntü soruları öncelikle sayılarımızı yazarak başlarsak daha rahat ederiz. Birinci basamakta 1 tane, ikinci basamakta 4 tane, üçüncü basamakta 7 tane, dördüncü basamakta da 10 tane bizim boncuğumuz varmış. Dolayısıyla boncuklarımızı bildiğimiz için dikkat edin, örüntülerimiz her birisinin arasındaki farka göre gidecektir. Dolayısıyla burada hepsi üçer üçer artıyor. Dolayısıyla Ahmet kalan boncuklarla örüntüyü 3 adımla daha devam ettirdiğine göre Ahmet'in en az kaç tane boncuğu vardır demiş. 3 adım daha devam ettirelim. Ahmet'in boncuklarıyla 13.
16 ve 19 diyebiliriz. Dolayısıyla Ahmet'in boncuklarının sayısı 1 artı 4 artı 7 artı 10 artı 13 artı 16 artı 19 denilebilir. Şimdi burayı da toplarsak 20, 20, 20 yapmış oldu. Yani 60, 1, 10 da oradan geldi. 70 sonucuna varmış olduk. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır demiş. Şimdi tek tek şıklarımıza bakacağız. 3'ün 3. kuvveti 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 27 gelecekti. Burası 2 çarpı 2 gelecek. Dolayısıyla burası 27, burası 4 olunca kalanımız 23'e eşittir diyebiliriz. Şimdi 5'in karesi de 5 çarpı 5'e eşit. Eksi 2'ye eşit. Burası da 25 eksi 2'den 23'e eşittir diyebiliriz. 4'ün karesi ise 4 çarpı 4'e artı 7'ye eşitmiş. 4 kere 4 16 idi hatırlarsak, artı 7 eşittir 23 sonucuna varmış olduk. Sonrasında dolayısıyla bu 3 şıkkımız aslında doğru çıktığı için D şıkkımız çıkmıştır diye düşünebiliriz ama yine de tekrar etmemizde fayda var. 3 çarpı 3 artı 2 çarpı 2 çarpı 2 dersek burası 9 artı 8'den 17 sonucuna ulaşmış olduk. Cevabımız burada D seçeneğidir. Evet, 6. sorumuza geldik. Yandaki abaküste her bir bölme sırası ile bir basamağı gösteriyordur diyor. Abaküste 240 milyon 302 bin 103 olması için abaküse kaç adet boncuk eklenmelidir demiş. Şimdi bir sayımızı yazalım isterseniz. 240 milyon 302 bin 103 demişti. Dolayısıyla 103 dediği için burayı yazdık. Sonrasında 302 bin dediği için de buraya 302 yazalım. Sonrasında 242 milyon dediği için de 240 milyonumuzu yazalım. 240 milyonumuzu yazdık. Şimdi bakın burada burası 2 olması için buraya bir tane daha boncuk takmamız lazım. Sonrasında 40 milyon olduğu için burada takmamız gereken herhangi bir boncuk yok. Üçüncü yani milyonlar basamağımızda da yine yazmamıza gerek yok. Sonrasında buraya bir boncuk daha ihtiyacımız var. Sonrasında buraya da bir boncuk ihtiyacımız var. Çünkü burada 2 yazması gerekirken 1 yazmış. Sonrasında buradaysa başka bir boncuğa ihtiyacımız yok. Dolayısıyla 1, 2, 3 tane boncuk eklememiz yeterli olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir.
Evet, 7. sorumuza geldiğimiz zaman yukarıda Buğra'nın zihinden yaptığı bir işlem gösterilmiştir. Buna göre Buğra'nın yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi dikkat edersek Buğra önce yüzler basamaklarını toplamış. Dolayısıyla yüzler basamağımız birisi 5, diğeri 3'müş. Sonrasında onlar basamağımızdaki sayıları toplamış. Çünkü sonu 10'la bitiyor, 0'la bittiği için. 570 ve 320 şeklinde olabilir. Sonrasında 6 ile burada da birler basamaklarını toplamış. 576 artı burası da 323 sayısı olmuş oldu. Dolayısıyla buna baktığımız zaman bunu sağlayan şıkkımız D seçeneğidir. 8. sorumuzda 4.056.877 sayısında 5 rakamının basamak değeri sorulmuş bize. Dolayısıyla 5 rakamının basamak değeri sorulduğu için burası birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağımızdı. 5'in 10 binler basamağında olmasından dolayı basamak değerimiz bizim 50 bindir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Evet, 9. sorumuza geldiğimiz zaman şimdi A'dan 5'i çıkarttığımız zaman 7 oluyormuş. A'dan 5'i çıkartınca 7 olabilmesi için şimdi A'nın B'den küçük bir sayı olması lazım ki buradan bir elde alıp da çıkartalım. Dolayısıyla 7 ile 5'i toplarsak burası 12'dir diyebiliriz. Yani A 2'ymiş denilebilir. Şimdi buradan bir tane onluk aldığımız için buraya çıkartırken burası 3 oldu. O zaman sonucun 0 çıkması için B'nin de 3 olması lazım. Sonrasında devam ettik. 3'ten 5 çıkmaz. Komşudan bir tane onluk alıyoruz. 13. Burada 5 kaldı. 8 kaldı. Sonrasında 5'ten 9 çıkmaz. Komşudan bir tane onluk aldık. Burada 6. 15'ten 9 çıkarsa da 6 sonucuna varmış olduk. Dolayısıyla C'de 6'ymış. Bu sayılarımızı toplarsak sonucumuz 11 çıkmış oldu. Evet, sorularımızda dikkatli davranırsak, dikkat edersek rahat çözebileceğimizi düşünüyorum. 10. sorumuza bakarsak bölme konusunu bir hatırlayalım önce isterseniz. Yukarıdaki bölme işleminde A ve B birer doğal sayıdır demiş. A ve B'nin toplamı en fazla kaçtır demiş. Şimdi bölmede ne özelliğimiz vardı? Bölen ifade kalan ifadeden her zaman büyük olması lazımdı. Eğer kalan bölenden büyük veya eşitse bir daha bölüyorduk. Dolayısıyla B'nin en büyük değeri burada 17 değeridir diyebiliriz. B'ye en fazla 17 değerimizi verebiliriz. Peki A'yı nasıl buluyorduk? Onu bir hatırlayalım. A da bölenle Bölümü çarpıyorduk. Sonrasında üzerine kalanı ekliyorduk. Yani A eşittir 18 çarpı 27 artı 17 diyebiliriz. Şimdi 18 ile 27'yi yan tarafta çarpmak istiyorum. Burada 7 kere 8 56, 5 elde var. 7 kere 1 7, 12 yapmış oldu. 2 kere 8 16, 1 elde var. 2 kere 1 2 idi. Burası da 3 oldu. Dolayısıyla burayı toplarsak 486 sonucuna varmış olduk. Yani A 486 artı 17 sayısına eşitmiş. Burayı da toplarsak bu ifademiz 503'tür denilebilir. A sayımız 503'müş. B sayımız da 17'ymiş. En fazla değerlerimizi bu şekilde bulduk. Dolayısıyla 520 bizim cevabımızdır. Cevap C seçeneğidir. 11. sorumuzda Elif'in 5700 liralık bir buzdolabını 12 eşit taksitle ödeyeceğini söylüyor ve Elif taksitlerin 5'ini ödediğinde geriye ödemesi gereken ne kadar parası kalmıştır diye soruyor. Öncelikle bir taksit tutarımızı bulalım isterseniz. 5700'ü 12 ile böleceğiz. Burası 4 defa var. 48, kalan 90 oldu. Sonrasında burası 7 defa var. 84, kalan 60 oldu. Burası da 5 olmuş oldu. Dolayısıyla her taksidimiz 475 liraymış. O zaman 475 lirayı da 5 taksitine ödediğine göre Elif ne kadar ödemiştir onu bulalım. 5 kere 5 25. 2 elde var. 5 kere 7 35. 37 oldu. 3 elde oldu bu sefer. Sonrasında 5 kere 4 27, 23 oldu. Yani 2375 lirayı Elif ödemiş. O zaman 5700 lirası vardı. 2375'ini ödediğine göre burayı çıkartırsak 5, 2, 4 değil 3. Burası da 3'tür diyebiliriz. Burada onluk aldığımızı unutmayacağız. Tabii baştan yazmadığımız için hata yapılabilir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Evet, yine 12. sorumuzda bir örüntümüz var. Bu örüntümüze göre A sayısı hangisi olması lazım demiş. Şimdi dikkat edersek bununla bunun arasında 3 fark var ama 3 azalmış. Yani eksi 3. Eksi 3 diyebiliriz. Üçer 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 azalarak gidiyor. Dolayısıyla bu da 3 azalacak ve 71 olacak. Yine 3 azalınca da 68'e geliyor. Dolayısıyla A sayısının yerine 71 yazılması lazım. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, kesirli ifadelerimize geldik. Rasyonel sayılarda bu kesirli ifadelerimiz üniversite sınavına kadar devamlı bizim peşimizi bırakmayacak. Şimdi bunları yapalım.
Eşitliklerinden hangisi doğrudur demiş. Bu ifademizde öncelikle tam sayılı kesri bileşik kesre çevirirken 5 ile 3'ü çarpıyorduk. Yani 15. Sonra üstteki sayıyı ekliyorduk. Bölü 5 yapıyorduk. Yani burası 16 bölü 5 olması gerekirken 9 bölü 5 yazılmış. Dolayısıyla yanlış. B şıkkımıza bakarsak 13 bölü 2'yi biz tam sayılı kesrimizi bileşik kesrimizi tam sayılıya çevirirken 13'ü 2'ye bölüyorduk. 6 defa var. 12 kalan 1. Dolayısıyla bu 6'yı tam kısma, 1'i de üstte, 2 de zaten alt tarafta yazılıyordu. Dolayısıyla doğru olan şıkkımız B şıkkı ama diğerlerini de yapalım. 2 kere 2 4 artı 1 bölü 2 diyeceğiz. Yani 5 bölü 2 çıkmış oldu. Dolayısıyla bu yanlıştır. Burada da 21'i 5'e bölersek 4, 20 kalan 1 oldu. Burası 4 tam 1 bölü 5 şeklinde yazılması lazımdı. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. 14. sorumuza geldiğimizde denk kesirleri ile ilgili bir sorumuz var. Şimdi denk kesir olabilmesi için bir ifadenin buna sadeleştirdiğimiz zaman veya katını aldığımız zaman birbirine eşit olmaları lazım. O zaman denk kesirin özelliğinden önce bunu bir en sade hale getirelim isterseniz. Şimdi bunu 2 ile bölebiliriz. 20'ye 24. Bir daha 2 ile bölebiliriz. 10'a 12. Bir daha 2 ile bölebiliriz. 5'e 6 olmuş oldu. Dolayısıyla kesirimizin denklerini yazmış olduk. En sade hali de 5 bölü 6 olduğu için cevabımız B seçeneğidir. Evet, 15. sorumuzda Elif okulda 30 lirasının 1 bölü 5'ini harcadığına göre kaç lirası kalmıştır demiş. 30 liranın 1 bölü 5'ini bulmamız için 30'u 1 ile çarpıp 5'e bölecektik. 30'u 1 ile çarparsak 30, 5'e bölersek 6 sonucuna ulaşmış oluruz. Dolayısıyla Elif 6 lirasını harcamış. Yalnız bize neyi soruyor? Ne kadarı kalmıştır diye soruyor. O zaman 30 liradan 6 lirayı çıkartırsak 24 lirası kalmıştır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. 3 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayının 5 bölü 6'sı veya da 6'da 5'i kaçtır diye sormuş. Şimdi 3 basamaklı olacak. Dolayısıyla 3 tane çizgi çizdim. Rakamları farklı olacak, en küçük olacak. En küçük olacağı için başa mümkün olduğu kadar küçük bir sayı, yani 1'i yazmam lazım. Sonra daha küçük olması için sonra 0 yazacağız. Rakamları farklı en küçük sayımız 102 idi. O zaman şimdi 102 sayısının bize 6'da 5'ini soruyor. O zaman 102'yi 6'ya bölüyoruz. 102'yi 6'ya bölersek bu ifademiz 17 çıkmış oldu. Sonrasında bunun 5'ini almamız istiyor. Dolayısıyla 17 çarpı 5 dersek 85 sonucuna ulaşmış olduk. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Evet, 17. sorumuza geçmiş olduk. 17. sorumuzda yine bir kesir ifadesi. Kesirlerde toplama çıkarma yapabilmemiz için ne yapmamız lazımdı hatırlayalım. Payda eşitlememiz lazımdı. O halde burayı 4 ile payda eşitlersek, 4 ile genişletirsek 11 bölü 24 eksi 4 bölü 24 şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla 11'den 4 çıkarsa 7 bölü 24 cevabına ulaşmış oluruz. Cevabımız C seçeneğidir. 18. sorumuzda yine bize denk kesirlerle ilgili bir soru sorulmuş. Denk kesirlerimize bakarsak en sade hale getirmeye çalışıyorduk. Dolayısıyla hem 9 hem de 21 3'e bölünebilir. Dolayısıyla 3 ile sadeleştirirsek burası 3 bölü 7 olabilir. Dolayısıyla denk değildir dediği için bu denktir. Sonrasında bunun iki katını alırsak 6 bölü 14 denktir. Sonrasında bunun baktığımız zaman 15 katını alırsak burası 45 bölü 105 olacaktır. Dolayısıyla bu da denktir. Ama 4 katını alırsak burası 12 bölü 28 olacaktır. Ama burada 18 yazılmış. Dolayısıyla buna denk değildir. Cevabımız C seçeneğidir. 19. sorumuzda kesrimizin tam sayılı kesir olarak gösterilişi sorulmuş. Şimdi 33'ü 7'ye bölüyoruz. 33'ün içinde 7 4 defa vardı hatırlarsak. Dolayısıyla 4 kere 7 28. Kalanımız 5 oldu. Yani 4 tam, buradaki bölüm kısmımız tamı gösteriyordu. 5 de kalandı. Dolayısıyla kalanı üstte yazıyorduk. Bölü 7 şeklinde yazıyorduk. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Evet, 20. sorumuza başlarsak 20. sorumuzda da kesirli ifademiz verilmiş. Dolayısıyla bu kesirli ifademizde biz toplama çıkarma yapabilmemiz için payda eşitlememiz lazım. Yani 2 ile genişletelim burayı. 1 bölü 6 artı 4 bölü 6 oldu. Tabanlar aynı olduğu için, yani paydalar aynı olduğu için üstler toplanıyordu. 5 bölü 6 çıkmış oldu. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, sınavda başarılar diliyorum. Kanalımızı takip etmenizi de bekliyoruz. İyi çalışmalar, tekrardan başarılar.